Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, şey yapacağız. Şimdi arkadaşlar e, YouTube'dan bir tane şey buldum işte. E, nasıl desem. Böyle korkunç yani yazıyı zaten okursunuz. Ya zaten bu video bana ait değil. Ben öylesine çekiyorum. Şimdi arkadaşlar çekeceğiz. Bakalım gerçek mi değil mi? Bakacağız. Şimdi yazıyı okuyor, okuyorum. Birazdan izleyeceğiniz videolara inanıp inanmamak tamamen size kalmış. Yani bu size kalmış bir durum. Haydi başlayalım. Bu, bu arada ne, ne zamandır video çekmiyorum. Şu korona sebebiyle işte pasaklandık arkadaşlar. O yüzden çekmiyorum bayağıdır. Neyse, bak videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Özellikle şunu yap şunu yapmıyorsunuz. Abone olup zil tuşuna basmıyorsunuz. Yani arkadaşlar ona basmazsanız abone olmanın ne faydası var, bana, bana onu söyleyin. Evet, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. İyi seyirler.
Nerede çekildiğini tam olarak bilemediğimiz bu videoda bir adam elinde kamerayla ormanlık bir alanda etraftaki ağaçları kaydediyor. O sırada görüntüye tam olarak anlamlandırılamayan bir görüntü yakalanıyor.
Kuş onu satayım. Arkadaşlar ağacın orada gördünüz değil mi, ağacın orada?
Görüntüdeki o tuhaf silüet sürünerek bir ağaca tırmanıyordu.
Bakın. Bak hemen orada bak bak bak.
Bu tuhaf şeyle karşılaşan adam korkudan ne yapacağını bilemeden elindeki kamerayı indirerek oradan hızla uzaklaşıyor.
Bak kırmızı işareti koymuş adam.
Bu videonun efekt yardımıyla yapılabileceğini zannetmiyorum.
Abi ben de zannetmiyorum.
Çünkü bu iş son derece zor olurdu. Birinin gerçekten zamanını yoğun bir şekilde buna harcaması gerekirdi.
Bayağı baksana. Aynen arkadaşlar, yani şuradaki adam yani şey o kadar efekt yapman lazım ki bayağı bir ağaca falan tırmanıyor böyle. Bildiğin gerçek tırmanıyor arkadaş. Yani bilmiyorum ben, gerçek yani bu. Gerçek olabilir.
Sizin bu video hakkındaki düşünceleriniz ne peki? Tüm yorumları tek tek okuyorum.
Aynen.
Fikirlerinizi yazmayı unutmayın.
Aynen öyle.
Bu adam bu evde tuhaf şeylerin yaşandığını biliyordu.
Bu arada arkadaşlar evde tekim.
Etrafına bunu anlattığında kimse adama inanmamıştı. Fakat adam bu düşüncesinde ısrarla direniyordu. Adam bir gün eline kamerasını alıp evde yaşanan tuhaf olayları kaydedebilmek ve etrafındaki insanlara bunu bu şekilde düşüncelerini kanıtlamak için o eve gider.
Ben olsam ben de giderdim.
Ee, yani. Onu nasıl satayım? Oğlum adam ha. E, oğlum adam hala çekiyor.
Adamın demek istediklerini şimdi daha iyi anlayabiliyor musunuz?
Oha yani.
Bu video hakkındaki fikirlerinizi merak ediyorum.
Ya bence bu
Yorumlarda bizimle paylaşın.
yani arkadaşlar bence bu şey. Bilmiyorum yani. Bence o, o evde biri yaşıyor. Evin sahibi de olabilir, olmayabilir. Cam zaten açık gördüğünüz gibi. Ge- gelen geçen girer. Bence o bilmiyorum yani inandırıcı geldi ama yani evsiz birisi falan girmiştir yani. Onda da böyle bir elbise vardır, geçmiştir direkt. Adama görünmüştür yanlışlıkla. Neyse devam edelim.
Çoğunuz Halka filmini izlemiştir.
Aynen.
Şimdi izleyecekleriniz de bu filme son derece benziyor. Yaprakların döküldüğü bir bahar gününde bir adam yaşadığı köyün içindeki terk edilmiş bir binanın yanında duran, lanetli olduğu düşünülen bir su kuyusunun etrafında dolaşırken karşılaştığı bu yaratık Halka
Oğlum ben şu kuyulardan çok korkuyorum arkadaşlar. Siz de korkuyorsanız yorumlarda belirtin. Devam edelim.
filmindeki Samara karakterinin tıpatıp aynısı. Onun için bu video sahte olabilir. Birileri insanları kandırmak için bu filme referans alıp böyle bir işe girişmiş olma ihtimali hiç de düşük değil.
Oğlum bu fake ya. Belli zaten. Baştan başa belli. Bu gerçektir kesin arkadaşlar.
Bu video son derece eski ve hala kullanımda olan bir hastanenin arka çıkışındaki yola bakan güvenlik kamerası tarafından çekildi. Yolun karşısında tüm garipliklerine rağmen ilk başlarda bir insan izlenimi oluşturan biri yürüyor. Fakat kısa bir süre sonra öylece aniden ortadan kayboluyor. Ben bu görüntülerin kurgu olduğunu düşünmüyorum.
O benim amcamın oğlu arkadaşlar. Amcaoğlu o benim.
Çünkü görüntüdeki silüetin hareket ediş biçimini bilgisayar yardımıyla hazırlamak son derece zordur. Bunun için profesyonel video editörleri lazım ve hiçbir profesyonel video editörünün bununla uğraşacağını düşünmüyorum.
O benim amcaoğlu.
Peki sizce bu silüet ne olabilir?
Yalnız arkadaşlar.
Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Böyle olayları hep birlikte çözüme kavuşturabiliriz.
Arkadaşlar ses geliyor.
Şimdi izleyeceğiniz bu video size en başta korkunç gelmeyebilir. Çünkü henüz videonun arkasındaki gerçekleri bilmiyorsunuz.
Tövbe estağfurullah. Oğlum bir de arkadaşlar bir de evde yalnızım. Oğlum ben gerildim ya. Oğlum ben bayağı bir gerildim yalnız.
Neyse devam edelim.
İsterseniz önce
Ses falan duyarsanız arkadaşlar, yani ben duyamazsam videoda siz bana belirtirsiniz.
videoyu izleyelim. Bu video bir hastanenin morg çıkışında bir güvenlik kamerası tarafından çekildi. Hastanenin güvenlik görevlisi bu görüntülerin kaydedildiği dakikalarda morgda ve morg çıkışında kimsenin olmadığını söylüyordu.
Oğlum mor bilmiyorum yani.
Ayrıca bu görüntüleri canlı izleyip hemen morga gidip etrafı kontrol ettiğinde bir gariplik sezmese de hastane yönetimi daha sonraki günlerde morgdan bir cesedin çalındığını açıkladı.
Amcamın oğlu ne yapıyor? Amcamın oğlu abi benim.
Sizce izlediğimiz bu görüntülerle morgda ortadan kaybolan cesedin bir ilgisi olabilir
Ananı. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor?
mi? Fikirlerinizi yorumlarda yazın. Bu görüntüler bir mezarlığın hemen yanında bulunan dar bir sokakta çekildi.
Oğlum mezarlık deme ya bana. Mezarlık deme ya. Hani oğlum hiçbir şey. On sikeyim.
Görüntüde bir anda beliren bu tuhaf şey bir dijital yansıma gibi hareket ediyor.
Ananı sikeyim. Abi bir şey oluyor abi.